1600 metre tepe dağa çıktım. Oradan yavaş yavaş iniyorum. Çıkarken çekmem mümkün değildi. Taşların üzerine atlayarak gittim. Bak şimdi yine bir taştan atlayacağız. Taştan atladık. Keçi gibi taştan atladık. Yola devam. Sağlı sollu tekerlek izleri var. Ortası çok yüksek kalmış. Gitmişler hiç herhalde. Normal arabayla gitmemişler buradan. Mete vallahi Survivor yapıyor baba. <laughs> O kadar yeter, önüme bakayım.